Şimdi Cumhur İttifakı olarak sizin Dikili'de, sizin derken hem AK Parti'nin hem MHP olarak baktığımızda bir devlet hastanesi faaliyete geçecek. Bir tarafta da kredisi yenilenen, arttırılan Dikili Sera Organize Bölgesi var. Bu konudaki düşüncelerinizi bir almak istiyorum.
Şimdi tabii bizim devlet hastanemiz çok zor bir dönemde başlandı. İşte pandemi süreci girdi. O Allah bir daha yaşatmasın. O korkunç depremi yaşadık. Bütün yatırımlar tabii deprem bölgesine kaydırıldı. Ondan dolayı biraz gecikti bizim şeyimiz, devlet hastanemiz.
Hastane.
Ama şu anda bitme noktasında tahmin ediyorum Eylül, Ekim gibi açılmasını bekliyoruz. Yani iç dekorasyonları yapılıyor işte mefruşat falan, makinalar falan getiriyor.
Mefruşat falan vesaire, makinalar.
Yani bu sıkıntılı döneme rağmen emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sayın Sağlık Bakanımızdan da Allah razı olsun. Dikili'mize 75 yataklı tam teşekküllü bir hastane, hastane kazandırdık Dikili'mize.
Modern bir hastane.
Yani Türkiye yüzdük, yüzdük, bununla getirdik.
Evet.
Yani bitmek üzere. Şimdi tabii eleştiri yapıyor işte kriz var ülkede. Ondan, bence kriz yok. Kriz yaşadığımız günleri biliyoruz biz. Kriz yaşadığımız günlerde şirketler battı, bankalar battı, bankalar kapandı. Kriz yok, pahalılık var. Yani onu kabul ediyorum ama kriz yok. Kriz olsa devlet hastanesini yapabilir mi Dikili'ye?
Evet.
Tarım organize sanayi çok büyük bir yatırım Dikili'ye.
Evet, doğru.
Dikili'ye yapılan en büyük yatırımlardan birisi tarım organize sanayi.
Evet.
Bittiği zaman en kötü şartlarda 4-5 bin kişi çalışacak.
Dünya Bankası'nda da ikinci kredisini daha doğrusu yenilenerek arttırılarak alındı kredi.
Evet. Tabii.
En son.
Evet.
Örnek
İlçe Sağlık Müdürlüğümüzün burada bir binamız vardı. İlçe Sağlık diyorum, Spor İlçe Müdürlüğümüzün bir spor kompleksi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Gezdiniz mi gördünüz mü bilmiyorum. Yani tam teşekküllü bir spor kompleksi yapıyoruz.
Haberini yap. Eski gençlik, bir önceki dönem Gençlik Spor Bakanı geldi geçenlerde.
Dikili'ye. Evet, Mehmet Bey geldi. O bakanımız döneminde yapıldı. Kontrole geldi hatta.
Evet.
Gezmiş. Ben de o gün Dikili dışındaydım burada. Değildim, bulunamadım ama konuyu da yakından takip ediyorum. Allah razı olsun. Yani kriz yaşayan bir ülkede devlet yatırımlar yapamaz. Devlet yatırımları yapıyor.
Devam edemez diyorsunuz.
Emekli maaşlarını ödüyor. Allah razı olsun. Devletimiz var olsun, sağ olsun. Yani ama pahalılık var ülkede. Tabii enflasyon yüksek. Şimdi rahmetli Demirel, Süleyman Demirel hep derdi. Yani Enflasyon halk canavarıdır derdi. Halk düşmanıdır derdi. Tabii enflasyon önemli. Biraz biz de rahat yaşamaya alıştık. Azıcık biraz sıktık mı bağırıyoruz, çağırıyoruz ama bu enflasyonu düşürmemiz lazım. Yani gerçek yani ekonomiyi düzeltmek için enflasyonu düzeltmemiz lazım.
Enflasyon bir gerçek tabii biliyorsunuz. Evet.
Sayın Maliye Bakanımızın da yaptığı girişimler, tedbirler gün gün hedefe ulaşıyor.
Hedefe ulaşıyor.
İşte 2 yıldan beri en düşük enflasyon bu ay çıktı. Bu da sevindirici bir şey.
Dün açıklanan, evet.
Yani dün açıklanan. Evet.
Şunu sorayım. Dikili'ye dönecek olursak Adil Bey'in ikinci dönemini 10 üzerinden bir karne oluştursak kaç puan verirsiniz?
Şimdi tabii geçmiş döneme bir şeyler yapıldı. Mesela geçen gün cenazeden geliyorum. Merkez mezarlığımızdan gelirken mesela yolun ortasına ağaçlandırma yapıldı. Tapu müdürlüğünün oraya kadar böyle baktım, yemyeşil böyle güzel.
Güzel.
Allah razı olsun dedim yani. Yapılan her şeyi destekleriz biz.
Mutlaka.
Yani güzel yapılan her şeyi destekleriz ama Dikili için yeterli değil. Çok çalışmak lazım.
Yani bu soruyu aslında şöyle de bağlayabiliriz.
Yani
Şimdi Dikili'de yatırımlar var. Bahsettik az önce tarıma dayalı sera bölgesi.
tabii,
Nüfus çoğalacak. Zaten yaz nüfusu katlanarak geliyor buraya, değil mi? Yani 50 bin civarında olan nüfusu, 50 bine yakın olan kış nüfusu yazın oluyor 600 bin, 700 bin herhalde bildiğim kadarıyla.
tabii, kesinlikle, kesin
Bir de şimdi bu organizedeki çalışma bittikten sonra dediğiniz gibi bir istihdam varsa Dikili'nin altyapı eksikliklerini, otopark gibi, yani bunları tamamlaması gerekir diye düşünüyorum.
bir tabii acilen belediyemiz bu konuda hem imar konusunda hem altyapı konusunda ciddi bir çalışma başlatması lazım. Çünkü buraya yani tabii Çandarlı Limanı da var.
Evet.
Tabii bu
O konuda bir gelişme oldu mu başkanım?
ya şu anda Çandarlı Limanı yapılacak yani. Cumhurbaşkanımız Kuzey Ege Otoban yolunun açılışında yapılacağını vurguladı.
Evet.
Devlet bayağı yatırım yaptı oraya. Büyük yatırımlar yaptı. Yani otoban onun için yapıldı.
Evet, doğru.
Şimdi işte İzban gelecek işte Bergama'ya, oraya. Ondan sonra doğalgaz geldi Dikili'ye.
Yani liman oluşmadan önce bir takım otoban gibi farklı şeylerle yatırımlar yapılıyor.
Tabii. Şimdi yani Dikili'ye ek 100 bin nüfus daha gelecek yani. Bu gibi yatırımlar yapıldıktan sonra mesela serbest bölge yapılıyor. Bu da Dikili'yi de etkileyecek tabii Bergama bölgesinde ama aşağı Kırıklar'da tam Dikili sınırı.
Evet, basmaç. Buraya da yansıması mutlaka fazla fazla olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle şu andaki orada açan Fabrikalarda Dikili'den çok çalışan insanlar var. Yani servisler gidiyor geliyor. Bu da Dikili'ye. Onun için belediyemizin bu konuda çok ciddi bir çalışma başlatması lazım.
Hazırlık yapması.
Hazırlık yapması lazım. Hem altyapı konusunda hem imar konusunda bu gelen vatandaşımızı yani Bergama'yadır, Aleya'dır kaçırmayalım yani. Yani Dikili'nin
Denizin de bir avantajı var.
Tabii.
İnsanlar deniz kenarında yaşamak ister diye düşünüyoruz.
Yaşamak istiyor. Onun için tabii Dikili'nin imar konusunda gelişecek bölgesi Çandarlı tarafı. Yani Çandarlı çıkışı Dikili'nin yani güney batısı. Yani bu Dikili'nin girişine çatı tarafına imar yapılacak yerimiz yok. Açılacak yer. O tarafa yeni bir Dikili yaratmak lazım. Benim düşüncem yani altyapısıyla, imarıyla yani Rant imarı değil ama yeni bir Dikili Esentepe köyüne kadar o bölgeye yani master plan yapılarak güzel bir imar yapılarak yeni bir Dikili yaratmak lazım.
Eksiksiz bir şey diyorsunuz. Yeni gelen nüfusu da oraya karşılayabilmek açısından diyorsunuz.
Çünkü TOKİ de orada yer aldı.
Doğru, TOKİ.
1000 konut bir de 850 tane parsel sattı TOKİ orada. TOKİ de oraya geldiği için yani, O noktaya geldi.
Başlıyor herhalde değil mi? Bir ihale süreci olacak sanıyorum. Bu ay mıydı?
O tarafa belediyemiz oraya çok güzel bir imar çalışması yapması lazım.
Yönelmesi gerekiyor
Tabii halkın yararına olan imar. Yani altyapısı.
halkın yararına derken rantı değil de diyorsunuz.
Tabii yani rant imarı değil yani. Tabii şehirler imarıyla büyür. İmarıyla gelişir. Ama tabii rant imarı değil. Yani vatandaşın lehine olan imar, vatandaşın kazancına katkı yapacak imarlar yapılmalı. Tabii ona kimsenin sesi çıkmaz. Vatandaş da onaylar. Ama ben hep özlüyorum yani o tarafa yeni bir Dikili yapılsın istiyorum. Çünkü Dikili'yi berbat ettik. Yani beton yığını yapıldı Dikili resmen. Hele eski Dikilimiz bu hiçbir çalışma yapılmadan.
Merkez ve diğer sahiller altı kısmı diyorsunuz.
Şimdi eski Dikilimiz hep bahçeli tek evlerdi. Şimdi o bahçeli evlere bir hane otururken şimdi 10 hane oturuyor. 15 hane oturuyor, 20 hane oturuyor. Ama yollar aynı. Altyapı yok.
Evet. İnsan çoğaldı.
Kanalizasyon, buranın kanalizasyonu 1978 yılında İller Bankası tarafından başlatılmış. 83-84 yılında da bitmiş. Yani asbest borular döşenmiş. Yani kaçlık ikilik boru taşımıyor artık yani.
Bu nüfusu taşımıyor.
İflas etmiş yani artık. Yani kanalizasyon çok çok önemli. Şimdi doğalgaz başlattı şu anda yapılıyor. Onun için çok teşekkür ediyorum. Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Doğalgaz çok önemli. Şimdi Dikili'nin sokaklarını gezelim. Halkımıza, vatandaşımıza, esnafımıza soralım. Bir kişi ben doğalgaz istemiyorum diyen çıkmaz.
Mutlaka temiz enerji.
İnşallah Önümüzdeki yılda tamamlanacağını tahmin ediyorum Allah'ın izniyle inşallah.
Bu konuda zaten hükümetin bu konuda bir yatırımı da var değil mi? Burada doğalgaz çevrimle ilgili bir sanıyorum yani doğalgaz artık burada şey olacak.
Tabii, Paket yok yok.
Paket taşıma değil de Evet.
Yani ana hatta yapıldı.
Direkt Ana hat.
Evet.
Oraya.
Geçen gün hatta ana hattın müteahhitiyle görüştüm. Yani bu ana hattı yapan müteahhitle görüştüm. Nerelere veriliyor, nerelere gidiyor sordum. Hatta Çandarlı var mı dedim. Çandarlımız yok.
Evet. İnşallah Çandarlı'ya da-
Şeye ve tarım organize sanayiye gidiyor. Tarım organize sanayi 3000 dönüm arazi üzerine yapıldı. Hatta 2888 dönüm 3 parsel hazine arazisiydi bu burası. Türkiye'de ilk yapılan organize tarım organize sanayi bir bölgesi.
Model.
Model. Allah herkesten razı olsun. Dikili'ye yapılan devlet yatırımlarının en büyüğü bu.